Herkese selamlar. Bugün sizlere Genshin'de Nod-Krai'deki itibar taşlarını nasıl açabilirsiniz onu göstereceğim. 3 tane yapacağımız kısa görevimiz var. Gereksinim olarak da sadece hükümdar görevini bitirmeniz yeterli. Birinci görevin konumu burası. Buraya gelince arkaya dönüp ilerlediğinizde böyle bir alan çıkacak karşınıza. Buraya yaklaşınca da Lauma ile bir diyalog başlayacak ve görev olarak da Donuk Ayın Lütufları diye bir görev gelecek. Bize zaten işaretli konumu veriyor. Şöyle hızlıca oraya doğru gideceğiz. Konuşma bitince yukarıya doğru tırmanacağız. Ve bu parlayan yere gelince önce sağdakini sonra da soldakini hızlıca çekeceğiz. Ve Hiisi Adası'ndaki itibar taşı açılmış oldu. Şöyle yaklaşıp etkileşime geçince bu sekmeye geliyorsunuz. İkincisi içinse hemen sağ taraftaki bu konuma geleceğiz. Bu yöne doğru devam edelim şimdi. Yine buraya yaklaşınca otomatik bir diyalog başlayacak ve sorun ayıklama robotu diye bir görev gelecek. Burada üçüncü olana T basacağız ve bu robotu takip etmeye başlayacağız. Ne oluyor? Nasıl yani? Pardon. Ne oluyor? Eziliyorum. Yardım edin. Oğlum gerçekten çık... Lan ne oluyor? En iyisi baştan başlayalım biz. Şöyle yapacağız. Yandaki çiçekten ay gücünü alıp robot bize dönünce T basacağız. Bizden ertesi güne kadar beklememizi isteyecek. V tuşuna basınca zaten artık saati otomatik ayarlıyor. Ve evet, ikinci itibar taşımız da Tsundere bir robot. Ve yine beni bug'a sokmaya çalışıyor galiba. Tüh, itibar taşı Tsundere robot değilmiş. Neyse, ikinciyi de böyle açmış olduk. Üçüncüsü ve sonuncusu içinse Flins'in mezarlığına gideceğiz. Yine arkaya doğru ilerlemeye başlayalım. Fark ettiyseniz görevi tetiklemedim bu sefer, ben de sizle beraber yapıyorum. Bir tane karşımıza hayalet çıkıyor. Bu kısımda önce şu fenerin tepesine doğru çıkacağız. Tekrar aşağı inmemizi isteyecek. Sonrasında bizi otomatik yukarıya atacak. Önümüzdeki yeri okuyacağız. Ve sağımızdaki teleskopa gelip etkinleştir diyeceğiz. Şöyle dördüncü seçeneği seçeceğiz. Konuşmadan sonra bize Flins'i veriyor ve bildiğiniz oynayabiliyoruz yani şu anda. Yalnız ne savaştık ne de bir şey yaptık. Sadece göstermelik böyle Flins'i oynattı bize. Neyse, en azından en kısası buydu. O zaman biz de yavaştan videonun burada sonuna gelelim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.